Öğretmenim ve Ben hikayesine başlıyoruz. Hemen okumaya başlıyorum. Yaz tatilinin son gününe uyanırsın. Yarın okulun başlayacaktır. Ah, bugün tatilimizin son günü. Daha sonra eğlenmek için pek vaktimiz olmayacak. O yüzden bugün bizim kızlarla deli gibi eğlenmek istiyorum. Hızlıca yatağından kalkarsın ve oturma odasına doğru gidersin. Oturma odasında kanepeye yayılıp telefonlarıyla oynayan arkadaşlarını görürsün. Odadaki dağınıklığı görürsün ve şok olursun. Aman tanrım kızlar, size inanamıyorum. Burayı nasıl bu hale getirdiniz? Hadi ama Darla. Bugün zaten tatilimizin son günü. Toplarız beraber, sorun yok. Gerçekten ya, şaka gibi yarın resmen okula dönüyoruz. Ben de buraya bunun için gelmiştim kızlar. Kızlar şaşkınlıkla ne söyleyeceğimi beklerler. Bu gece deliler gibi eğlenelim diyorum kızlar. Ne dersiniz? Biliyorsunuz yakınlarda yeni bir bar açılmıştı. Oraya gidelim diyorum. Ne dersiniz? Kızlar bir anda sevinç çığlıkları atar ve oturdukları yerden kalkarlar ve sana deli gibi sarılırlar. Kızım, bunu asla teklif etmeyeceksin sandım. Ben de kesinlikle bu teklifini kabul ediyoruz. O zaman bu akşam bardayız kızlar. Ama önce burayı toparlamamız şart. Oda gerçekten mahvolmuş gibi görünüyor. Kızlar hemen kafalarıyla seni onaylarlar ve yavaş yavaş odayı toplamaya başlarlar. Sen de onlara yardım edersin. Oh be, sonunda bitti. Burayı bir daha bir bu kadar dağıtmasak iyi olur. Toplamak gerçekten çok yorucu. Bence de evi bu kadar dağıtmamamız, dağıtmamamız gerekiyor. Hey! Sen her şeyini toplu bıraktığın için rahatsın. Siz de öyle yapın kızlar, emin olun daha iyi oluyor. Tüm konuşmanın ortasında, tam konuşmanın ortasında kapı çalar. Birini mi bekliyordunuz kızlar? Ah, bizim çocuklardır. Ben açıp hemen geleyim. Emma kapıyı açmak için gider. Kara ile birbirinize bakarsınız. Umarım Jordan gelmemiştir. Kesin gelmiştir, biliyorsun. Onlar hep beraber takılırlar. Üf, ayrılmamıza rağmen onun yüzünü görmeye dayanamıyorum. O cıvık hareketlerine hele. Sakin ol tatlım, bunu halledeceğiz. Kara'nın seni rahatlatmak için öyle söylediğini biliyordum. Çünkü Jordan'dan kurtulmanın çok zordu. Tam o sırada Emma ve çocuklar içeri girerler, odaya yayılırlar. Ah, gerçekten çok yorulmuşum kızlar. Oturmak çok iyi geldi. Al benden de o kadar. Hunter ve Zay kanepeye yayılırlar. Daha sonra kapıdan Jordan'ın girdiğini görürsün. Jordan yüzüne sinir bozucu bir gülümseme takınır ve sana doğru yaklaşıp kulağına fısıldar. Seni tekrar görmek güzel tatlım. Jordan'a hafifçe vurursun. Defol git Jordan. Seninle aynı fikirde değilim. Sinirlenince de çok tatlı oluyorsun. Hadi ama Jordan.
Bu şekilde goy goy yapmanın hiç sırası değil. Evet arkadaşlar, size güzel bir haberimiz var. Bu gece deli gibi eğleniyoruz. Kara'ya sinirli bir bakış atarsın. Özür dilerim Darla ama orada yalnız olmamamız bizim için iyi olur. Uf, ah Kara, sana inanamıyorum. Gece eğlencesi demek ha, bayılırım. Çok eğleneceğiz arkadaşlar. Oh seni şerefsiz. Sen varken nasıl eğlenilir bilmiyorum. E siz de gelecek misiniz? Tabii ki de geliyoruz Emma, biliyorsun eğlenmek bizim işimiz. Gözlerini devirirsin ve sinirli bir şekilde karşı kanepeye uzanırsın. E arkadaşlar, saat kaçta buluşuyoruz? Akşam dokuz, saat dokuz diyelim. Tamam o zaman biz gidelim. Siz kızlar zaten anca hazırlanırsınız, öyle değil mi? Emma Hunter'a yastık fırlatır. Çok komiksin Hunter. Tamam ya, şaka yaptım. Kızma asi kız. Tamam neyse arkadaşlar, hadi biz sizi uğurlayalım. Bizi kovuyor musun Darla? Ah, kalbimden bir darbe daha aldım. Şerefsiz Jordan. Onu buradan göndermeliyim. Oturduğum ya, oturduğun yerden kalkarsın. Bir ışınla Jordan'a doğru yaklaşırsın. Yüz ifadesinden onun tırstığını anlarsın. Ne oluyor? Seni bu evden gönderiyorum. Jordan'ın tişörtünden tutarsın ve kaldırırsın. Kapıya doğru götürürsün. Tamam kızım ya, sakin ol, tişörtümü yırtacaksın. Beter ol seni pislik. Daha sonra Hunter ve Zay hızlıca yanınıza gelirler. Tamam Darla, kızma, gidiyoruz biz zaten. Kapıdan çıkarlar. Jordan sana bakarak sinir bozucu gülümsemesini yapar ve gider. Sinirlenirsin ve kapıyı çarparsın. Daha sonra tekrar oturma odasına doğru yönelirsin. Kızım resmen onları kovdun ya. Evet, çünkü Jordan'dan nefret ediyorum. Jordan'dan nefret ediyorum çünkü o beni aldatmıştı. Tamam kızlar, hadi moral bozmak yok. Kara sinirini yatıştırmak için ortamı rahatlatmaya çalışır. Kendini kanepeye bırakırsın. Biraz vaktimiz var. Hadi en sevdiğimiz dizinin yeni bölümünü izleyelim. Daha sonra da hazırlanmaya başlarız. Evet, gerçekten iyi bir vakit geçirme yöntemi. Hep beraber dizinizi izlersiniz. Bölüm bittiğinde hava neredeyse kararmıştır. Hazırlanmaya başlasak iyi olur kızlar, yoksa geç kalabiliriz. Haklısın, hadi hemen gidelim. Kızlarla beraber koşarak odaya doğru gidersiniz. Gardıropları karıştırırsınız ve elbise seçmeye çalışırsınız. Kızlar giyecekleri elbiseyi seçerler ve sana bakarlar. E sen ne giyeceksin ki? Bilmiyorum kızlar. Daha ne giyeceğimi seçmedim. O zaman iş yine bize düştü Emma. Kara ve Emma birbirlerine bakarak gülerler ve senin için iki tane elbise seçerler. Bunlardan birini seçmelisin. Bence bizim favorimiz olanı giyin. Bugün barda belki birini bulursun. Sanırım onlar haklı. Yeni birini bulmak için güzel giyinmeliyim. Şunu giyeceğim. Kızların favorisi olan mavi elbise mi? Sade ve rüküş elbise mi? Tabii ki kızların favorisi olan mavi elbiseyi seçerim.
İşte bu. Bunu seçeceğini biliyorduk. Süper görünüyorsun. Evet, bu elbiseyle gecenin yıldızı sen olacaksın Darla. Teşekkür ederim kızlar. Beni utandırıyorsunuz. Aman neyse, hadi gidelim bir an önce. Oraya varmalıyız. Haklısın, hadi gidelim. Hep beraber kol kola girip evden çıkarsınız. Evet, taksi çağırsak iyi olur. Bence de, yoksa soğuktan donabiliriz. Emma taksi çağırır. Çok geçmeden taksi gelir ve taksiye binersiniz. Oh be, dışarısı gerçekten çok soğukmuş kızlar. Gerçekten öyle. Bir süre sonra bara varırsınız. Taksi ücretini ödeyip arabadan inersiniz. Aradan indi, in, arabadan indiğinizde çocukların çoktan barın önünde sizi beklediğini görürsünüz. Emma ve Kara hızla onlara doğru giderler. Sen ise Jordan'ı gördüğün için sinirlenmişsindir. Yavaş yavaş onların yanına doğru gidersin. Seni tekrar görmek güzel tatlım. Kes sesini Jordan. Buraya arkadaşlarım için geldim, o kadar. Tamam tamam, sakin ol. Bir şey demedim. Ee, hadi o zaman arkadaşlar, daha fazla üşümeden içeriye girelim bence. Herkes kafasıyla Hunter'ı onaylar. Hep beraber içeri girersiniz. Vay be, daha önce bu mekanı nasıl da fark edemedik. Merak etmeyin kızlar. Biz, biz de yeni keşfettik. Hadi arkadaşlar, oyalanmayın. Biraz içelim de gece başlasın. Herkes hızla bara doğru ilerler. Sen de arkalarından gidersin. Evet arkadaşlar, herkes için birer tekila alıyoruz. Ah, şu an şu içkiyi yüzüme fırlatmayı o kadar çok isterdim ki. Barmen tepsiyle içkilerinizi getirir ve herkes birer tane alır ve kafaya diker. Bu içki gerçekten güzelmiş. Diğer bardakilere benzemiyor. Bence de, hadi birer tane daha alalım. Hızlı gitmek istiyorsunuz demek. Hunter ikinci içkileri söyler ve barmen tekrardan tepsiyle içkilerinizi getirir. Herkes içkilerini alır ve tekrardan kafaya diker. Hadi biraz dans edelim. Buraya eğlenmeye geldik değil mi? Hadi o zaman dans pistine. <clears throat> Herkes koşarak dans pistine gider. Jordan ve sen orada kalırsınız. Sen de benimle dans etmek ister misin? Nasıl olsa birini bulamayacaksın. Aman tanrım. Bu şerefsiz beni deli ediyor. Sırf onun inadına bu gece buradan birini bulacağım. Özgüvenli bir şekilde Jordan'a gülersin. <laughs> Ah tatlım. Ben bugün burada birini bulacağım. Ama sen her zaman seni para için terk eden sürtüklerle takılacaksın. Jordan'ın seni aldattığı kız bir süre sonra onu terk edip zengin bir çocukla birlikte olmuştu. O yüzden şu an bunu söylemek için yağlarını eritmişti. Jordan şaşkınlık içinde sana bakıyordu.
Gülerek oradan ayrılırsın, dans pistine gidersin. Şimdi burada gerçekten birini bulmalıyım yoksa Jordan'a rezil olurum. Bir süre tek başına dans edersin çünkü pistteki herkes eşli olarak dans ediyordur. Jordan'a, Jordan kısa bir sürede dans edecek birini bulmuştu. Daha sonra pistte biri dikkatini çekti. Tek başınaydı ve etrafa bakınıyordu. Göz göze geldiniz. Sana flörtöz bir şekilde gülümsedi. Bu onun yanına gitmen için bir işaretti adeta. Ona doğru yaklaştın ve flörtöz bir şekilde ellerini göğsünden yukarı kaydırarak boynuna doladın. Beni mi bekliyordun yakışıklı çocuk? Gerilir ve kasları sıkılaşır. Sana flörtöz bir şekilde gülümsemeye devam eder. Belki de seni bekliyorumdur. Kim bilir? O zaman buna sevindim. Ellerini beline dolar, dans etmeye başlarsınız. Bana ismini söylesene tatlı kız. Ben Darla, ya sen? Ben de Carlo. Güzel isim, beğendim. Sadece ismimi mi beğendin? Tabii ki hayır, gerçekten hoşsun. Aynı fikirde olmamıza sevindim. Buralarda yeni misin? Seni daha önce burada gördüğümü hiç hatırlamıyorum. Çünkü seni görsem bir daha asla unutmazdım. E, evet, buraya ilk gelişim. Peki yalnız mı geldin? Hayır, arkadaşlarımla beraber geldik. Onlar da pistte dans ediyorlar. Hmm, güzel. Buraya bir daha gelmek istediğinde bana mutlaka haber ver. Nasıl haber vereceğim ki? Ah tabii ya, nasıl unuturum. Telefonumu alabi- telefonunu alabilir miyim? Senin için numaranı kaydedeceğim. Heyecanlanırsın ve cebinden telefonunu çıkarırsın, Carlo'ya uzatırsın. İşte benim numaram bu. Sadece buraya gelmek istediğinde değil, istediğin her zaman beni arayabilirsin. Teşekkür ederim, bunu kesinlikle yapacağım. Kalbin çok hızlı atıyordur ve nefes alışverişlerini dengelemeye çalışırsın. Carlo seni belinden tutar ve kendine çeker. Dansımıza kaldığımız yerden devam edelim bence. Bence de. Dans ederken Jordan'ı görürsün. Hayal kırıklığı içinde sana bakıyordur. Adeta içini yağları erir. Oh canıma değsin. Çok iyi oldu. Sana az bile. Bir süre dans ettikten sonra nazikçe Carlo'dan ayrılırsın. Gülümseyerek sana bakar. Bir şey mi oldu? Sanırım arkadaşlarım eve dönüyor. Ben de gitmeliyim. Seni bırakabilir miyim? Tabii istersen. Carlo'nun teklifini değerlendirirsin ve kabul edersin. Arkadaş grubuna el işareti yaparsın, kulüpten çıkarlar. Biraz daha dans etmek ister misin yoksa evine mi bırakayım? Eve gitsem iyi olur, yoruldum. Yarın erken kalkacağım da. Tamam o zaman beni takip et. Carlo'yu takip edersin. Bara girdiğiniz yerden farklı bir yerden çıkarsınız. Burası da neresi? Burayı nereden biliyorsun? Ben hep buradan çıkarım. Hem arabama daha yakın hem daha sakin. Uzun süredir buraya geliyorum da oradan biliyorum. Hadi gel arabaya gidelim. Hava soğuk. Carlo'yu takip edersin, arabaya gidersiniz. Sana kapıyı açar ve arabaya bindirir. Daha sonra kendisi de biner.
Evet, şimdi bana evini tarif etmen gerekiyor. Evini tarif edersin, yola çıkarsınız. E bugünün nasıl geçti? Benimle eğlendin mi? Evet, kesinlikle. Bardaki en eğlendiğim kısım seninle olduğum zamandı kesinlikle. Buna sevindim. O zaman bunu tekrarlayabiliriz, değil mi? E, evet olur. O zaman haberleşiriz, süper. Telefondan. Carlos seni evine getirir. Teşekkür edip arabadan inersin. Rica ederim, ne demek, kendine iyi bak güzellik. Görüşürüz. Binaya doğru yürürsün. Carlos sen binaya girene kadar orada bekler. Binaya girdiğinde ise oradan ayrılır. Eve girersin. Emma ve Kara seni heyecanla evde bekliyordur. Sen kimleydin? E, evet o adam kimdi? Bize hemen anlatıyorsun. Kızlar sadece dans pistinde tanıştık ve dans ettik. Sonra da beni eve bırakmak istedi. Ben de kabul ettim. O kadar yani. Peki ondan hoşlandın mı? Yani hoş birine benziyor. Tamam ya, hadi beni utandırmayın. Ben yatmaya gidiyorum. Tamam, tamam bir şey demedik. Yatak odana gitmek için oturma odasından kapısından doğru yürürsün. Tam çıkacakken Emma sana seslenir. Mutlu olmana çok sevindim Darla. Teşekkür ederim. Sizi seviyorum kızlar. İyi geceler. Odana girersin ve kendini yatağa atarsın. Oh be sonunda. Çok yoruldum bugün. Tam o anda aklına Carlo gelir. Telefonu çıkarırsın, ona mesaj atarsın. Bugün beni bıraktığın için teşekkür ederim. Çok iyi bir gündü. Çok geçmeden mesajına cevap gelir. Ne demek Darla, benim için bir zevkti. İyi geceler Carlo. İyi geceler tatlım. Telefonunu kapatırsın, komodine bırakırsın. Carlo gerçekten iyi biri gibi görünüyor ama yine de onu daha çok tanımalıyım. Carlo'yu düşünürken uyuyakalırsın. Sabah kızların tepende dikilmesiyle uyanırsın. Hadi Darla çabuk hazırlan, okula geç kalacağız. Ah tanrım kızlar, özür dilerim, beş dakikaya hazırım. Kızlar odadan çıkar, hızla giyinirsin ve aynaya bakarsın. Sanırım bu oldu. Hızla odadan çıkarsın ve kızlar seni bekliyordur. Hadi hemen çıkalım. Hızlıca evden çıkarsınız. Emma taksi çağırır. Taksiye binip hemen eve, okula gidersiniz. Bugün ne dersiniz var kızlar? Programa baktınız mı? Benim edebiyat var. Ah benim de edebiyat. Ne şans ama. Senin ne dersin var Darla? Benim matematik dersim var kızlar. Matematik hocası değişmişti. Duydunuz mu? Evet duydum. Onu ilk kez göreceksin Darla. Sonra bize mutlaka nasıl biri olduğunu anlatırsın. Tamam kızlar, merak etmeyin. Şimdi gitmeliyim. Görüşürüz. Kızlara el sallarsın, hızlıca sınıfa girersin. Hoca daha gelmemiştir.
Şükürler olsun ki yetiştim. Sınıf hızlıca dolmaya başlar. En son giren kişi kapıyı kapatır ve öğretmen masasına yerleşmeye başlar. Kafanı kaldırmadan önündeki kitaplara bakarsın. Daha sonra hoca konuşmaya başlar. Evet arkadaşlar, ben yeni matematik öğretmeniniz olacağım. Kendinizi tanıtmanıza gerek yok çünkü nasıl olsa unutacağım. O yüzden şimdi hemen derse başlayabiliriz. Herkes bana odaklansın lütfen. Öğretmenin sesi sana tanıdık gelir ve içinden konuşursun. Aman tanrım, sanki bu sesi daha önce duymuş gibiyim. Yavaşça kafanı kaldırırsın ve gördüğün görüntü karşısında adeta şok olursun. A, a, aman tanrım, Carlo. Evet arkadaşlar, birinci bölümün sonuna geldik. Yeni videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi, etkileşim bırakmayı ihmal etmeyin. Hoşça